Bilgisayarla hırsızdan değil, önlem almamaktan korkun. Teknolojiden korkmayın. Teknolojinin her adımının sizler için önemli olduğunu unutmayın. Bakın, görmüş olduğunuz bu kamera ve zil bileşimi evinizde akıllı bir kapıya sahip olmanızı sağlayacak. Bu kapınızın dış kısmına gözetleme merceğinin yerine takılan bir kamera. Buysa kapının iç tarafında kameranın görüntüsünü görebileceğiniz panel. Zile bastık. İçeride kapıya kimin geldiğini görüyoruz. Eğer evde yoksak evdeymiş gibi açıp karşılıklı görüşme yapabiliyoruz. Nerede olursanız olun, ziliniz çaldığında telefonunuz aranacak. Oturduğunuz yerden telefonunuzdan kapınızdaki kişiyle konuşabileceksiniz. Arzu ederseniz hiç ses vermeden izleyebilirsiniz. Yine merak ettiniz, evde neler oluyor diye bakmak istediniz. Kapınızın önünde siz evde yokken apartmanın içinde neler olduğunu uygulama üzerinden kameranızı açarak görüntüleyebilmektesiniz. Bu sayede kapıda duyduğunuz tıkırtılardan korkmadan kapıda kimin olduğuna bakabilecek, kaydedebilecek ve eğer isterseniz cep telefonunuza kaydedebilir, fotoğraf görüntüsü alabilir ya da düğmeye basarak kapıdaki kişilerle konuşabilirsiniz arkadaşlar. Evinizde Wi-Fi olması yeterli. İçerisinde dahili şarj ünitesi olduğu için uzun süre şarjı gidecektir. Zaten zile basılmadığı ve pırdan bilgi almadığı sürece cihaz uyuyan bir cihaz. Uyanması için zile basıyorsunuz. Zile bastığınızda hem zil çalıyor, düğmeye bastığınızda da içeriden dışarıdaki gözetleme deliğini görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi telefonumuza aramada gönderiyor. Cihazın içerisine takacağınız hafıza kartı sayesinde olayları an be an kaydedebiliyor. Zile basıldığında gelen kişinin kaydını alıyor, size iletiyor, bildirim gönderiyor.
Görmüş olduğunuz pır sensör sayesinde de hareket algıladığında yine kayıt yapıp ne var ne yok size bildirim gönderiyor. Ürüne ulaşabilmeniz için hemen yorumlar kısmına bıraktığım WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Yeni videolardan, yeni ürünlerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilir. Ürünü beğendiyseniz videoyu beğeni bırakıp takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.